Evet arkadaşlar, bugün kart açılımı çekiyoruz. Hemen başlayalım. Tam kaç taneymiş? 14 taneymiş. Hemen başlayalım. Lan çık. Ya çık. Bu ne? Hologramlı kart en son yapacağım. Bu hologramlı kart ama buruşmuş biraz. Cengiz Ünder. Manuel Neuer. Nunes. Raphinha. Bastoni. Hazard. Alisson. Soçka. Ömer Toprak. Benka. Samuel. Alexander. Mendy. Kimmich. Fabinho. Vlahovic. Osimhen. Musiala. Tonali. Perry. Larison. Laku. Labus. Richarlison. Nakuy. Alsu. Mer. Martinelli. Paris. Minson. Hologramlı kart. Kaka. Ya arkadaşlar bu boşalmış ama. Bu ne lan, bu boş gelmiş. Aa, bana niye boş şey yapmışlar? Dur lan, bu en son. Hologramlı kart. Oğlum iki tane hologramlı kart varmış lan. Birine bakayım bari. İlkay Gündoğan, Mertens. Mertens çıktı. Durun arkadaşlar.